Bak ben iki bin on sekizde YouTube'a başladım. Oyun videoları çektim. Eğitim videoları çektim ama şey değil böyle ders videoları değil. Daha çok böyle tek bilgisayarda program kurma ve farklı şeyler üzerine videolar çekmiştim. Şu nasıl yapılır tarzında. Ee, bu yüzden YouTube'a aşinayım. iki bin on sekizden beri diyorum. Ben bu üç yıl falan video çektim. Sonra bıraktım. İşte L G S dönemi bırakmıştım. iki bin yirmi L G S'sine girdim ben. Ee, iki bin yirmi dört Y K S'ye de gireceğim yani doğal olarak. Bir yıl var şu an önümde. O yüzden mesela video çekmekte çok fazla kasılmazdım da şu an bu kanalın ilk videosunu üçüncüye çekiyorum. Çok uzatmayacağım. Odaklan, odaklan. Anlatacağım bazı şeyler var. Bu duvar kağıdı anlamı. Hedefim, e, derslere bakış açım. Çünkü beni tanıyın istiyorum. Bu videolar böyle şey, e, şimdi YouTube kanalı, YouTube'da görürsünüz. Farklı, e, Y K S'ye çalışan öğrencilerin vlog kanalları var. E, çok sakin olanı da var. Çok işte boss diye bağıranları da var. Ben çoğunu takip ediyordum açıkçası. İşte mesela geçen yıl, e, makine olan vardı. İşte çalışmaya çalışan vardı. Vardı da vardı. Ben çoğunu takip ederek, takip ediyordum. Severek takip ediyordum. Ama ben orta şekerim yani. O yüzden böyle bir kendimi tanıtma ihtiyacı hissettim. Belki alışamayan olur diye. Ne bilmiyorum işte. Bir buçuk dakika boş yaptım. Şimdi kendimi anlatmaya başlayayım. Ben Mert. Eskişehir'de okuyorum. on ikinci sınıfım. Dediğim gibi Y K S iki bin yirmi dörde gireceğim. Mezun olacağım sanmıyorum. Ee, ama mezun olmayacak olmama rağmen de sağlam bir hedef var. Arkada Koç'u görüyorsunuzdur. Koç Üniversitesi. Bilgisayar mühendisliği istiyorum. beş yüz elliden aldığı için geçen yılda iki bin yirmi, iki bin yirmi iki Y K S'de beş yüz elliden almış. O yüzden çok sağlam bir program yapmam gerekiyordu ki zaten bu duvar kağıdı falan full onun motivasyonundan. Yoksa Photoshop'ta seviyorum, o da ayrı bir mutluluk veriyor da yani sonuç olarak motivasyon amaçlı. Arkada Koç o yüzden var. Mor en sevdiğim renk. Öndeki logo kanalın profil logo fotoğrafında da görmüşsünüzdür. Benim logom. Önde de Determination var. Videolar geçtikçe kendimden bahsederim de bu Determination benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesinin önemli bir kelimesi. Bir de azim anlamına geliyor. Dediğim gibi yani hedef büyük. Birazdan şu Excel, şu onu görüyorsunuzdur. Bak şurada bir Excel dosyası açık. Onu da göstereceğim. Ee, orada da benim bu yaz için yaptığım program var. Onun da adı aynı zamanda plan dediğim o yaz planı. Ee, bayağı sağlam girmek istiyorum yani. Genelde motivasyon düşüklüğü yaşayan biri değilimdir de. Motivasyonu aldığım yerler ilginçtir. O yüzden mesela hani bu duvar kağıdını ayarladım. Farklı şeyler olsun diye. Neyse tamam, bunu öğrendiniz. Bilgisayar mühendisliği Koç Mert. Tamam. Devam. Program şöyle. Ben hiçbir koçluk, e, şeyini kendime alıştırabilmiş biri değildim bu zamana kadar. Ne L G S'de ne Y K S'de, hani lise hayatım boyunca ve sekizinci sınıfta hiç, e, özel derse falan gitmedim. Niye gitmedim? O, ben gitmem ya egoma falan değil. Beni sarmıyor. Bana faydalı olmuyor özel ders. Özel dersi dershanede fark etmez. Ee, ben kendi programımı yapmayı severim. Bir de biraz pinti olduğum için YouTube kanallarından falan devam ediyorum ki YouTube kanalları da bayağı sağlam. Sevdiğim kanallar var.
Hani böyle dershaneye falan gittiğim zaman ki bir iki kere böyle arkadaşlarımdan duyduğum, onların tecrübelerine dayanarak söylediğim birkaç şey. Hani böyle e, şeyler vardı. Arkadaşlarımın ders çalışma rutinlerini gördükten sonra bana uymadığımı hissetmiştim yani orada. Niye? Ben çünkü mesela bu arada çok küçük bu tablo ya. Ben daha büyük bir tablo açayım mesela. Şu büyük mü? Bu büyük, tamam iyi. Buradan devam. Mesela ben onların şeylerini, e, dershaneye gidenlere falan bakıyordum. Genelde ya da özel derste, özellikle özel derste böyle çok zor sorular falan çözdürüyorlar sürekli. Ee, önden bitirtmeye çalışıyorlar konuları ki ben de bu yaz önden bitirmeye çalışacağım zaten konuların çoğunu da. Ben böyle kendim program yapmadığım zaman şey hissediyorum. Ben o programı yapamayacağım, yapsam bir fayda etmeyecek gibi hissediyorum. Ve zor sorulardan ziyade ben böyle ÖSYM'nin sorabileceği tarzda sorular çözmeyi daha çok seviyorum. Yani gidip mesela üç D çözmüyorum anlamında değil. Hatta üç D'nin sorular çok güzel de. Hani ÖSYM'ye güzel benzeyen orijinal soruları var mesela. Ya da o bildiğiniz yayınlar orijinal olsun, farklı. Hani o tarz yayınları yine çözerim. Apotemi. Ama e, böyle alıştıramadım kendimi yani. Dolayısıyla ben de gidip e, YouTube kanalları belirledim kendime. Özellikle böyle konuları şey anlatan, e, mantığıyla anlatan kanalları belirledim. Bunların hepsini çok severim. Videolar ilerledikçe hepsinden bahsederim. E, gerçi burada var mı tüm şeyler? Yok. E, hani sadece mesela Doktor Biyoloji falan gözüküyor fende. Bir sürü kanal var. Zaman geçtikçe onlardan bahsederim. Ama böyle bir program oluşturdum. Maksat ne? Üst tarafta videolar var. YouTube kanallarından videoları izleyeceğim. Alt tarafta A Y T videoları var. Onları da izleyeceğim. Onun altında T T şeyleri çözeceğim sorular var. Bu hafta full T Y T çalışacağım hafta bu arada. Tesadüfen onu açmışım da. Mesela ilk haftalar, bu, bu hatta direkt ilk hafta. Şöyle ulan telefon tutarken de ne zor oluyor klavye kullanmak. Şöyle yapayım. Mesela bak bu ilk hafta şöyle üstte bak izleyeceğim videolar var. Altlarını yazmışım. Onun altında çözeceğim T Y T sorular var. Niye T Y T fen çalışmıyorsun Mert diyenler olursa bak alt tarafta full T Y T fen var zaten. Ya da Türkçe matematik var. Onun altında işte mesela Türkçeden soru çözecekmişim. Ee, mesela A Y T çözeceğim falan. Ya ben bir hafta içerisinde, bu haftalık program bu arada. Alt tarafta yazıyor kocaman bir sürü yani. Haftalık programı çıkardım. Ben bu hafta içerisinde bunları yapacağım diye belirliyorum. Hem T Y T hem A Y T hem e, başka bir şey kalmadı da video izleme olarak. Hani bir, yapacağım bir sürü şey var. Bu programı e, biraz ağırlaştırarak ilerlettim. Yani hafiften başlıyor mesela bu haftada. Şurası komple boş mesela işte. Video izleme yoğunluklu. Mesela zaman geçtikçe mesela burada geometri çok fazla bak. Geometri izleyeceğim videolar da çok fazla. Ee, şeyler de sayfalar da çok fazla. Odaklama problemi var bu kameranın, onu sevmiyorum ya, neyse. Zaman geçtikçe şöyle odaklayayım, kendim odaklayayım. Mesela geometride bak birkaç tane soru çözecekmişim. Burada sayfaları falan lazım. Yani sonuç olarak yoğun bir program olacak yazın. Ee, Niye kendim bunu alıştırmak istiyorum. Yapamayan, yapamazsın diyenler olursa canları sağ olsun. Bence de yapamam ama göreceğiz. <laughs> Belki yaparım. Belki yaparım. Göreceğiz. Eğleneceğiz birlikte. Ee, bu işte kanal pay izlediğim kanalları falan paylaşırım falan dedim. Burada yazıyor zaten de. Yorumlarda da özellikle şey istiyorum yani. Ee, bak şu da faydalı oluyor. Şunu çözdüm. Güzel kaynakmış falan. O tarz yardımlarınız olursa sevinirim. Her ne kadar bu video işte Y K S çıkışında o son bir yılımı nasıl geçirdiğimi tekrardan bir izleyeyim, göreyim, duygulanayım diye çekiyor olsam da videoları. Hani böyle yardımlaşmak da iyi olabilir. Tamam rakipsiniz de tam abartmayın ya, suyunu çıkarmayın ya. Yardımlaşacaksak da yardımlaşalım yani. Öyle de yedi dakika içerisinde bence yavaş yavaş beni tanıdınız. Ya bir videoda maksı bu kadar tanıyabiliyorsunuz. Zaman geçtikçe tanırsınız. Neymişim? Bağırmıyorum. Çok sevmiyorum bağırmayı. Ee, program yapmayı çok severim. Bilgisayar mühendisliği Koç Mert Eskişehir. Tabi bu kadar. Yeter. Kafi. Daha fazlasına gerek yok. Arkadaşlar basın. Ben bağırmayı sevmiyorum ama hani bir kere de ilk videoya mahsus bağırayım. Bas!